Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kur'antedavisi.com'a hoş geldiniz. Konumuz evinizi spreyleme, temizleme. Evinizde bazen cinler olabilir veya sıkıntı yaratabilir size, çocuklarınıza. So evinizi Kur'an-ı Kerim'de ayetli suyla spreylemeniz gerekiyor. Sıkmanız, spreylemeniz, tamamen her tarafını spreylemeniz gerekiyor. Buna da Fatiha, Ayet-el Kürsi, Felek, Nas ve İhlas surelerini 11'şer defa, 11'şer defa suyun üzerine üflüyorsunuz ve evinizin her yerine sıkıyorsunuz. Tavanlar, tavan araları, nerede bir delik varsa, soba deliklerine kadar. Deliklere sıktığınızda delikleri kapatın. Delikleri kapatırken Bismillahirrahmanirrahim deyin ve kapatın. Kapanan yer bir daha oradan bir şey çıkmaz. Özellikle besmele ile kapatırsanız. So bu çok önemli. Tuvaletlere kadar, banyolara kadar sıkmanız gerekiyor. İnsanlar diyor ki Kur'an ile, ayet ile bu işlem olur mu, olmaz mı? Bu işlem olur. Tuvaletin kapaklarını kapatmanız lazım. Tuvaletin kapaklarını kapatmanız lazım. Deliklerin hepsini kapatmanız lazım. Lavabo delikleri, banyo delikleri, tuvalet delikleri, duş deliği ve ondan sonra bu işlemi yapmanız lazım. Tuvaletin içine sıkılmaz. Tuvalet tuvalettir. Tuvalet ve banyo banyodur. Burada cinler yaşar. So bunları yok etmek için öncelikle camları açmamız lazım. Tuvaletin camını, banyonun camını açarsınız, kapıları açarsınız. Ondan sonra ezan okumanız lazım. Ezan okuduktan sonra da cinlere seslenip ey cin çıkın evimizden, yerimize, evimizde kalmanıza izin yoktur dersiniz ve ondan sonra Allah'ın izniyle Bismillahirrahmanirrahim deyip işleme başlarsınız. Spreylerken Kul auzu bi rabbil felek, Kul auzu bi rabbin nas ve yine Ayet-el Kürsi okunmalı. Genel olarak daha çok cinle alakalı olduğu için Kul auzu bi rabbin nas'ı okuyun. Yani Nas suresiyle Ayet-el Kürsi'yi devamlı olarak okuyun. Ki Allah-u Teala korusun etsin. O anda size öyle hani yanıyorlar ediyorlar, belki kaçarken bir iki tanesi kalır. Yanarken şey yapmasın. Sonra onu da yapabilirsiniz. Aynı zamanda Auzu bi kelimetillahi tâmmat min şerri mâ halak, bunu da diyebilirsiniz. İşlem böyle. Bütün her yere spreylemeli. Bundan sonra yapılacak olaylar da şu. Evinizde yaşayan kişilerin resimlerini kaldırmalısınız. Heykelleri kaldırmalısınız. Oyuncak varsa kaldırmalısınız. Üzerinde göz olan ne varsa kaldırmalısınız.
Üzerinde göz olan ne varsa, ne varsa, incik, boncuk, melek, heykel, oyuncak, ayı, ne varsa, çocuklarınızın oyuncakları, onları da kaldırmanız lazım. Özellikle çocuklarınız bunları görüyorsa, bu olaylardan haberdar ise. Yapılacak işlem bu. Bundan nazaran bir de tütsü ile buhu almanız lazım. Tütsü, buhu, bakur diyoruz. Bunlar da yanılıp kokan, mis gibi kokan şeyler. Bunlardan gül kokusu, amber, misk, amber veya misk. Onun yanında yine bulabilirseniz Yasemin, evet, çiçeğinin kokusu da çok etkili. Bunlara da aynı zamanda deminki verdiğimiz ayetlerin üzerine okuyorsunuz ve bunları evinizde yakıyorsunuz inşallah. Hem evinizin tütmesine, güzel tütmesine neden olur, hem de evinizde sıkıntı varsa bu alanda yok olurlar Allah'ın izniyle. Yine aynı zamanda çocuk odalarına bu tür şeyler yapılabilir. Kendinizi korumanızı tavsiye ederiz zikirle, aynı zamanda sıkıntı yaşıyorsanız. Sabah, akşam ve yatmadan üçer defa Felek, Nas, Ayet-el Kürsi okumalısınız. Özellikle yatmadan. Yine aynı zamanda rüyalarınızda sıkıntı yaşıyorsanız yatmadan önce 11 defa Ayet-el Kürsi okuyup Allahu Teala'dan izin isteyin. Allahu Teala'ya rüyanızda sizi rahatsız edenleri getirmesini ve onların üzerine Ayet-el Kürsi'yi okumanıza güç vermesini isteyin. Allahu Teala'dan izin isteyin, güç vermesini isteyin, okuyun inşallah. Bu işlemi yaparsanız bir iki defa zaten cinler bunu yapacağınızı görürse artık yaklaşmazlar, korkarlar, bilirler ki yanınıza gelmeden siz onları yakıp öldürebiliyorsunuz ayet-i kerimeyle. Yine aynı zamanda evinizin içinde bu tür şeyler görürseniz, herhangi bir cisim, misim, herhangi bir kişi, herhangi bir gölge, herhangi bir siyahlık, karşınızda adam, duvarda bir şey, öyle bakın ona, bakın, göz görebilirseniz gözünü, gözlerinizi gözlerine bakın. Gözlerinizi gözlerinden ayırmayın. Ayırmadığınız sürece onlar kaçamaz. Ayırdığınız an yok olurlar. Eğer ayırmadan Ayet-el Kürsi'yi okursanız onları öldürürsünüz, onları yakarsınız. Bu böyledir. Bu işlemi bir defa yaparsanız bir daha sizin yanınıza gelmezler. Onun için çok dikkatli olun. Evinizi temizleyin inşallah. Dediğimiz gibi banyo işleminde, tuvalet işleminde ayet suyla spreylendiğinde yapılacak işlem odur. Ezan okunur, cinlerin camlar açılır, ezan okunur, cinlerin kaçmasına izin verilir. Ondan sonra gereken yapılır. Kesinlikle pisuvarın içine kapağını kapatın, tuvaletin oranın içine kesinlikle su şey yapmayın, ayetli su sıkılmaz. Aynı zamanda deliklerin içinden de ayetli sular girmesin hiçbir yere lütfen. Çünkü bu çok tehlikeli. Orada yaşayan aileleri yakabilir. İşlem bu. İnşallah yardımcı olabildik. Bunları yapın inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.